Instagram Kripto Limit Mağduriyeti www.kriptohukukcu.com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Instagram'da Kripto Limit adlı sayfa, ne yazık ki dolandırıcılık amacı güden birçok benzer platform gibi mağdurların parasını almayı hedefliyor. Bu tür dolandırıcılar, başlangıçta güveninizi kazanarak sizi bir şekilde üyelik yapmaya ikna eder ve ardından sizi çeşitli projelere yatırım yapmaya teşvik ederler. Özellikle yüksek kazanç vaatleriyle insanları kandıran bu tarz sayfalar, yatırım adı altında sizden büyük meblağlar talep eder. Ancak ödeme yaptıktan sonra gruplardan çıkarılır ve iletişim kesilir. Bu tür dolandırıcılık faaliyetlerinde paranızı kaybetmenin yanı sıra kimlik bilgilerinizi de ele geçirebilirler. Çalınan bu bilgiler, sizin adınıza illegal işlemler yapılarak kara para aklama, uyuşturucu ticareti ya da terör finansmanı gibi ciddi suçlarda kullanılabilir. Bu durum gelecekte size hukuki sorunlar çıkarabilir ve isminizin yasadışı faaliyetlerle anılmasına yol açabilir. Eğer böyle bir dolandırıcılık mağduru olduysanız, siber güvenlik ve blok zincir uzmanı bir hukuk ekibinden yardım almak son derece önemlidir. Deneyimli bir ekip, hem kaybettiğiniz fonları geri almanıza hem de kimlik güvenliğinizi sağlamanıza yardımcı olabilir. Bu tür davalarda başarı sağlamak için tecrübe kritik bir faktördür. Ayrıca bireysel dava açma hakkınız da bulunmaktadır. Bu tür dolandırıcılık vakalarında mağdur olarak hukuki süreci başlatabilir ve adalet arayışınıza devam edebilirsiniz. Ancak süreç karmaşık olabilir, bu yüzden profesyonel bir ekipten destek alarak süreci doğru yönetmeniz önerilir. Kripto yatırım dünyasında dikkatli olmanız ve güvenilir olmayan kaynaklara karşı tetikte olmanız, bu tür mağduriyetlerin önüne geçmenin en etkili yollarından biridir.